Fujitsu, bin dokuz yüz otuz beşten bu yana her gün milyonlarca insanın yaşam kalitesini arttırmak için çalışıyor. İş ortaklarımızla birlikte müşterilerimiz için insan odaklı çözümler üretiyoruz. Nerede olursanız olun, size ihtiyaç duyduğunuz verimli çalışma ortamlarını sunuyoruz. Bulut teknolojileriyle küçük ya da büyük her çeşit işletmeye hayat veriyoruz. Tarım teknolojilerinin daha verimli hale gelmesi için Big Data çözümlerini kullanıyoruz. İhtiyaç duyduğunuz her an gelişebilen veri depolama çözümleri sunuyoruz. İnsan odaklı akıllı toplum oluşturmak üzere çalışıyoruz. Birlikte başarabiliriz. Fujitsu, geleceği birlikte şekillendiriyoruz.